Cem gaz çıkıyor, diyor ki gaz nereden çıkacak? Ondan sonra dönüyor karşısındaki konu gaz nereye gelecek? Sonra karşısındaki konuk dönüp diyor, şey diyor, bu gemi yapıldı da uçak nerede? Ondan sonra karşısındaki konu nas diyor. Nas derken nasılsın diye ayetlerle dalga geçmeler. Ya şimdi sen burada biraz haksızlık yapıyorsun. Sözcünün televizyondan bahsediyor. Orada da bir takım radikal çıkışlar var. Özellikle Fatih Portakal üzerinden var ama yani Sözcü'de bu tarz şeyler olmuyor. Yani yayın daha yeni ama ben izlediğim kadar abi Halk TV'de facia vardı. İrfan Değirmenciler.
Bizim şimdi Hamdi Gürdal var ya, Hamdi Rize'deki Hamdi.
Evet.
Benim de arkadaşım. Şimdi o sana da bana da gönderiyor. Bazen bakıyorum. Bugün biraz benden bahsetmiş Ayşenur teyze. Ya şimdi ya çok abi yani bir de mesela aleni tehditler de var tabii.
<laughs>
Yargılanma, şu bu. Tabii Ayşenur teyzenin konukları da böyle şey yapıyor ama ya bunları bir şeyden, beyin analizinden geçirmek lazım. Halk TV'deki bazı yorum yapanları. Ya arkadaş pislik atacağız diye gemiye, TOGG'a, ona, buna, işte bu iki gemiyle batırırlar. O zaman her gemiyi batır iki tane şeyle. Ya en iyi gemilerden birini yapmışsın. Şimdi buradakiler fanatiklik, Erdoğan karşıtlığı, düşmanlığı ve bir de 20 yıldır ağır yenilgi. Şimdi 20 yıldır kolay değil Hadi abi, sürekli yeniliyor yani. O psikoloji bunları bitirmiş durumda. O yüzden de ben Halk TV'de sağlıklı bir ortam görmüyorum. Bak orada iyi yorumcular da var. Allah orada dünyayı bilen, anlayan, meselelere kafa yoranlar da var. Ama sürekli şimdi şöyle düşün. Şimdi hep beraber toplanıyoruz, sen, ben, Süleyman. Hepimiz toplanıyor, başlıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu böyle, işte Meral Akşener her gün mesela. Ya belli bir zaman sonra insan derler ya bizde hiç mi hata yok? Biraz kendilerine dışarıdan da bakmayı öğrenmeli bu arkadaşlar. Hani bizim tarafta da bazı kanallar eleştiriliyor. Çok aşırı hükümet yani veya hiç kötü bir şey yok mu gibi. Onlardan hiç mi iyi bir şey yok diye kendilerine sormaları lazım ama şimdi hem Ekrem İmamoğlu etkisi hem Kemal Bey etkisi hem Genel Başkan danışmanları, yardımcıları, o bu çok bir tuhaflık var oralarda. Bakalım nasıl olacak yani.
Cem şimdi Ayşenur Arslan'ın eski halini hatırlıyorsun değil mi?
ATV'de çalışıyordu o 90'larda Ali Kırca zamanında.
Ya ATV'de, CNN Türk'te hepimizin saygı duyduğu, hepimizin abla dediği bir Ayşenur Arslan vardı. Yani gerçekten şey demişlerdi onun için. Kelimelerin sultanı ifadesini kullanmışlardı. Onun yazdığı yazılar, özellikle ATV ve Sabah döneminden bahsediyorum. Fakat bakın Cem, dikkat et. Gidenlere bak abi. Bak İrfan Değirmenci başarılı bir muhabir miydi? Bence çok başarılı bir muhabirdi. Ondan sonra Mirgün Cabas Güzel bir gazeteciydi, iyi programlar yapıyordu. Muhalif olması önemli değil. O dönemden bahsediyorum. Enver Aysever. O da ekranlarda çok güzel röportajlar yapardı. Aslı Aydın Taşbaş, yani geleceğin parlak gazetecileri arasındaydı. Şimdi daha Fatih Portakal mesela bizim muhabir olarak takdir ettiğimiz bir arkadaşımızdı. Şimdi dönüp baktığımızda Can Ataklı mesela 28 Şubat'ın kahramanlarından birisiydi. Ya öyle bir noktaya geldi ki ben geçen gün yani 6 ay önce bir video yaptım. Tayyip Erdoğan bunları delirtti diye bir ifade kullandım. Gerçekten ekranda izlediğim şu ismini saydığım geçmişte senin de benim de hukukumun olduğu gazeteci arkadaşlarımızdı bunlar. Ve abi bugün bakıyoruz o insanlar gitmiş, yerine bambaşka insanlar geldi.
O niye oluyordu biliyor musun abi? Şöyle. Şimdi ana akımdasın mesela işte CNN Türk'tesin, Habertürk'tesin, NTV'desin. Bir ana akımda görev yapıyorsun. Şimdi buradan bunlar bir de kovuldular. Yani niye kovuldular? Çünkü siyasete çok müdahil olup seçilmiş meşru hükümeti devirmek için uğraştılar. 17-25 Aralık'ta, Gezi'de, işte darbe devrim oluyor bilmem ne. 17-25 Aralık'ta FETÖ'nün tapeleri ve o hareketleri. Sonra PKK, aleni HDP işleri. Şimdi bu saydıkların yani Enver Aysever, Şirin Payzın, Nevşin Mengü de bunların içinde.
Evet, evet.
Bu diğer saydığın isimler hepsi İsmail ana akımdan gittiler. Hürriyet, CNN, Haber, NTV diye. Sonra bunlar dediğin gibi delirdi. Yani delirdi şöyle, fiziki anlamda delirme yok ama beynen marjinalleştiler. Uç geçen gün mesela Fikri Sağlar ne diyor? İşte diyor AK Parti diyor birinci ankette diyor. Şirin Payzın ah u ah nasıl ay dur dur aman dur.
<laughs>
Ya arkadaş sen zaten her ankette şu an AK Parti birinci. Senin anketinde de öyle. Yani seçimi kazanır kaybeder ayrı konu. Bunu görmediğin halde, bunu bildiğin halde kalkıp da böyle yani kim yandaş insan şaşırıyor. Yani dolayısıyla bu merkez medyadan kovulunca bunlar iyice marjinalleştiler. Marjinalleşince bak İrfan Değirmenci de öyle. Kanal D'de normaldi. Oradan gönderildi. Halk TV bilmem ne. Ve Türkiye İşçi Partisi'nden seçileceğini sanıyor mesela. Hani bir de siyaset merakı, halk bizim arkamızda işte şu kadar oy alacağız gibi şeyler yapıyorlar. Ne Türkiye'yi tanıyorlar, ne Türk halkını tanıyorlar. O yüzden de bence bu Halk TV'dekilerin ve oradakilerin bir mentöre ihtiyacı var. Şimdi herkesin mentöre ihtiyacı var. Benim de var, senin de. Olaylara dışarıdan bakabilecek, kendi zaviyemizden değil, başka zaviyelerden de bakacak insanlara ihtiyaç var. Yani biz ya Cem şöyle yapmasan daha iyi, şöyle yapsan daha iyi. Ya Hadi abi şöyle yapsan yapmasan. Şimdi bunlar yapmıyorlar. O yüzden de sürekli karşıtlık üzerinden gidince ne oluyor? Bir tarafın gazetecisi oluyor.
Geçen gün İsmail Saymaz Ataşehir'de senin orada bizim bir pideciye fırına gitmiş. Pideci de Rizeli. Bana da yazıyor arada. Çok iyi bir şey. İsmail'le ilgili anlattık işte niye Erdoğan destekliyoruz diye filan. Şey yaptık diyor. Hani bu kadar marjinalleştiğin zaman abi sağlıklı yorum yapamazsın. O yüzden de akıl sağlığını korumak lazım. Bu bizim için de geçerli. Yani şimdi hükümet iyi yaptığını iyi ama kötü yaptığını kötü demezsen, olumsuz demezsen zaten bak en AK Partili bile evde oturduğunda seni televizyonda veya bu kanallarda izlediğinde ne dediğini biliyor. Yani bu çocuk doğruyu mu söylüyor, samimi mi değil mi? Bunu biliyor yani. Veya taşı elini taşın altına koyuyor mu koymuyor mu diye biliyor.
Evet.
O yüzden de bu arkadaşların da çok ciddi biraz öz eleştiri yapmaları gerekiyor. Ama Halk TV'de patronun da bu kadar işe karışması, genel başkan yardımcılarının, bak şöyledir bu işler Hadi abi. Ben Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nu arayıp da şunu işten çıkar, bunu buradan çıkar diyeceğini sanmıyorum. Kemal Bey öyle biri değil. Yani Yılmaz Özdil'den bile, evet, Yılmaz Özdil'den bile haz etmez Kemal Bey, biliyoruz.
Kimin yaptığını konuşmuştuk seninle.
Mesela ben biliyorum Kemal Kılıçdaroğlu Ayşenur Arslan'dan da haz etmez. Hatta bunların seçim kaybedilmesinde etkili olduğunu düşünür geçmişlerde
Sana bir şey daha söyleyeyim mi?
ama şeyi söyleyeyim. Bunların Kemal Bey adına konuşan birileri aynen Erdoğan'ın eskiden etrafında vardı, şimdi var mı bilmiyorum. Efendim işte Erdoğan işte reis böyle istedi. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir şey istediği yok. Burada da böyle işte Kemal Bey rahatsız, İsmail'den rahatsız, Cem'den rahatsız ve benzeri.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Sana çok ilginç bir bilgi vereyim. Levent Gültekin birinci dönem ayrıldığı zaman, bu ikinci dönem değil Halk TV'den, birinci dönem ayrıldığı zaman Kemal Kılıçdaroğlu kendisini arıyor. Levent Bey diyor, medyada ben bir takım haberler okuyorum. Siz benim Cumhurbaşkanı adaylığıma karşıymışsınız ve ben bunu bilmiyordum. Ben Halk TV izlemiyorum kardeşim.
İyi yapmış.
Medyada söylenenler doğru değil. Ben sizinle ilgili hiç kimseyi aramadım. Ben Halk TV'de izlemiyorum. Zaten o izlemediğine ilişkin hatırlıyor musun? Bir görüntü vardı. Halk TV mikrofonunu getiriyorlar, alıp alta koyuyor Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir kızgınlıkla. Ben Halk TV falan izlemiyorum kardeşim. Bana o patronuna söyle derhal, derhal seninle ilgili bu kararın alınmasını kim istediyse bana dönsün ve bunu bana söylesin demiş. Bak bu söylediğim çok sağlam bir bilgi. Yani
Öyledir, öyledir. Yok ben şeyi biliyorum. Birinci elden yani.
Levent orada, Levent şoklarda. Yani Levent'in orada kovulma sebebi Kemal Kılıçdaroğlu değil. İkinci dönemde de Kemal Kılıçdaroğlu değil.
Ve orada bir klik var. İşte patron diyor ki ya böyle bir, ama bak şöyle bir şey de var. Şimdi ben burada Levent'e de kızıyorum. Ya sen 3 defa gönderilmişsin kardeşim. Geçen gün bir baktım yine canlı yayına bağlanmış. Ya seni orada adamlar
Ama orada abi bunu söylüyorum. Mesela neydi onunla program yapan Murat, neydi Murat Sabuncu.
Murat Sabuncu.
O da gidiyor, geliyor, T24'te hani çalışıyor, gidiyor. Arkadaş şimdi sizin bir yorumundan şimdi Levent'le diyelim ki çalışıyorsun değil mi? Levent'in doğru söyledikleri var. Bence bazen çoğu zaman bilmediği şeyler, bilmediği için yanlış yorumluyor. Veya aşırı yorum yapıyor. Neyse. Hani bu adamlara çalışıyorsan da ya şimdi Cem Küçük'le çalışıyorsan Cem Küçük'ü tabii ki törpülersin. Hani herkesi törpülediğin gibi ama belli noktalarda beni durduramazsın. Şimdi iş FETÖ PKK olduğunu durduramazsın. Hadi Özışık'ı durduramaz. Hani orada öyle bir şey olmaz. Patronlar da öyle bir şey demez de. Şimdi Levent de belli ki eleştiri getirecek. Kemal Bey'e getirecek. Ekrem Bey'e getirecek. Yani bu şey bunun gibi yani. Hani neticede bak biz de şimdi hükümet mesela hayat pahalı değil mi? Ev kiraları bilmem. Zaten nasıl eleştirmeyelim ya? Yaşıyorum yani her gün yaşadığım şeyi ben nasıl eleştirmeyeyim yani? Nasıl iyi diyeyim? Bunun gibi Levent Gültekin'in de bu söylediklerini mesela ya sineye çekeceksin. Demokrat olmak da odur biraz ya. Zoruna da gitse olur. Bak bu konuda Habertürk de iyi. Ben sana söyleyeyim. TGRT değil. Ben mesela Habertürk'ün et haberini Habertürk'te eleştirdim bu yanlıştır diye.
Evet.
Onlar da gayet anlayışlı karşıladı. Hani evet dediler. Yani bu kötü bir şey değil ki ya. Ben şimdi Hadi Özışık bir şey yanlış dediğinde yanlış ya bu olmamıştı. Ben onun iyiliğine bunu derim. Yoksa Hadi abi süper yaptın bravo. Aynen güzel. Bilmem. Ya bu olmaz. Ha, o yüzden Türkiye'de işte eskisi gibi böyle gazetecilik çok şey meslek de oradan çıktı biraz.
Bak.